Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Ramazan'a sayılı günler kala Ramazan ayında beslenmeyi konuşacağız. Sahurda, iftarda nelere dikkat etmeliyiz? Hangi hastalıklarda oruç tutmak risk teşkil ediyor ve herhangi bir operasyon geçiren kişiler hastalık gruplarına göre bunlar nelere dikkat etmeli oruç tutarken, sağlıklı bir şekilde Ramazan ayını tamamlamak için neler yapmalıyız? Bunları soracağım konuğumuza. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Efendim, önce Ramazan'da değişen beslenme alışkanlıklarıyla isterseniz başlayalım. Beslenme modelinde hangi farklılıklar oluyor?
Aslında şöyle, eskiden daha çok böyle hani insanlar 3 öğün yiyip bir sürü sık ara öğün yapıyorlardı ve bir anda Ramazan'a geçtiğimizde 2 öğüne düşüyorduk. Vücut için bir farklılık oluşuyordu ama son dönemlerde aslında bu aralıklı oruçla beraber hani öğün sayıları zaten azalmaya başlamıştı. Ama tabii biz o zaman daha çok böyle bir gece açlığını yaparken şu an biraz daha bir gündüz açlığına dönmüş olacağız. Ama yine de çoğu insan zaten öğün sayılarını düşürdüğü için çok da fazla bir değişiklik olmayacak. Yine aslında 2 öğüne düşmüş olacağız. Hani iftar, sahur belki duruma göre iftardan sonra ufak bir ara öğün yapılabilir. Ama tabii iftar saatinin ya da uyku saati de burada çok önemli. Yani iftar saati uyku saatine göre belki ikinci bir ara öğün eklenebilir ama hani iki öğünde yeterli dengeli beslenirsek, ihtiyaçlarımızı karşılarsak, sıvıyı ve suyu ihmal etmezsek sağlıklı bir şekilde Ramazan'ı çok rahat geçirebiliriz.
Şimdi yapılan hatalardan isterseniz biraz bahsedelim. Bazen sahura kalkılmadığını görebiliyoruz. Tamamen iftarda beslenmeye ciddi anlamda bir yüklenme söz konusu oluyor. Tabii burada ne gibi sorunlar meydana gelebiliyor? Bunun riskleri neler?
Şöyle, aslında sahura kalkılmasını öneriyoruz. Çünkü hani günlük beslenme o zaman çok çok aşağıya düşebiliyor ve uzun süreli açlıktan sonra, yani tabii su vesaire hiçbir şey içilmediği için bu sefer iftara geldiğimizde çok hızlı yemek yeme, hiç sanki böyle doymayacak gibi tüketme gibi bir şey olabiliyor. Yani insanlar hani bir anda daha fazla yemek yemeye ve hızlı yemeğe odaklanıyorlar. Hani sahur olduğunda bunu birazcık daha aslında rahat frenleyebiliriz. Çünkü eğer iftarı kontrollü geçirirsek, yani orada zaten amaç çok yemek yiyip vücudu, mideyi rahatsız etmek değil. Yine yavaş yavaş yiyerek vücudun ihtiyaçlarını karşılamamız lazım.
O yüzden hani sahura kalkılırsa, iftarla sahur arasında yeteri kadar su tüketilirse eğer ve iftarda da hani yenilen yemeğin yanı sıra nasıl yediğimize dikkat edersek herhangi bir problemle karşılaşmış olmayız. Ama dediğim gibi sahur atlandığında ve iftara dikkat edilmediğinde hem artı kilo olarak bize dönebilir, iftar sonrasında böyle ağırlık, yorgunluk çökebilir, baş ağrıları olabilir. Çünkü kan şekerine dengesizlikler olabiliyor. Hani tüm gün aç kalıyoruz. İftarda yanlış öğünleri tükettiğimizde hani şeker daha hızlı yükselip böyle baş ağrıları yapabilir, hazımsızlık, şişkinlik gibi sıkıntılar çıkarır. Bunları hani yaşamamak adına iftar ve sahura da mutlaka kalkılmalı. Yediklerimizi de ona göre seçmeliyiz.
Hazımsızlık ve kabızlık sorunları en çok aslında görülen şikayetler arasında. Bunlarla ilgili özellikle söyleyecekleriniz var mı dikkat edilmesi gerekenler açısından?
Hı hı. Şöyle, başta tabii sıvı tüketim ve su çok çok önemli. Yani dediğim gibi mutlaka hani iftardan sahura kadar günlük su ihtiyacı karşılanmalı. Ama bunu yaparken de bir anda böyle hani hem yemek sırasında, yemekten hemen önce çok fazla miktarlarda su içmek mide asitliğini düşürebilir, hazımsızlık yaratabilir. O yüzden yavaş yavaş yudum yudum içmekte fayda var ve hani sahur yatana kadar diyelim bu su tüketimini yaymamız lazım. Hani bir anda evet, orucumuzu açtık, hadi böyle 1 litre su değil de önce bir bardak bir su, hani biraz bekleyip sonra mesela bir çorba yavaş yavaş yiyip yemek arasında su içmek değil de yemek bittikten şöyle bir 20 dakika sonra suyu yine akşama yatana kadar içersek daha iyi olacaktır. Suyun yanı sıra yani mide şikayetlerindeki en önemli de hızlı yemek yemek. Yani orada bizim yapacağımız en önemli şey sindirimle ilgili sıkıntı yaşamak istemiyorsak evet hani orucumuzu açtık, çorbayla mutlaka başlanmasını istiyoruz. Daha yumuşak bir geçiş çünkü. Çorbayı içtikten sonra oradaki en önemli konu bir 10-15 dakika beklemek. Çünkü orada beklediğimiz zaman vücut yavaş yavaş sindirmeye başlayacak. Ufak ufak doygunluk hissi sinyalleri de beyne gitmeye başlayacak. Yavaş yediğimiz zaman hani sindirim çok daha rahat. O yüzden orada bekledik. Sonra hemen böyle karbonhidrat ya da pide, iftariyelikler değil de önce biraz daha salatalar, sebzeler, yoğurt, sonra ana yemek, en sona karbonhidratı bırakmak daha doğru olur. Böylelikle zaten sona yaklaştıkça doygunluğumuzu hissettiğimiz için de biz sebzeleri daha fazla yiyeceğiz. Bu da bizim daha fazla lif almamızı sağlayacak ve kabızlığı önleyecek. Karbonhidratı da en son sıraya koyduğumuz için daha az tüketeceğiz. Bu da bizim fazla bir kilo almamızı engellemiş olacak. Çünkü kabızlık için en önemli şey bol su tüketimi ve lifleri arttırmak.
Yavaş yemek yiyerek, bol bol çiğneyerek, yemek arasında sıvı almayarak da o hazımsızlıkla ilgili şikayetlerin önüne geçebiliriz. Bunun yanı sıra baharatlardan faydalanabiliriz. Yemeklerin içerisine kimyon konulabilir, yoğurtların içerisine konulabilir veya yemeklerden sonra rezene, papatya gibi çayı içilerek yine midenin sindirimini rahatlatabiliriz. Belki ufak yürüyüşler olabilir ama tabii hemen yemeğin üstüne değil, en azından bir yemekten bir yarım saat sonra yapacağımız ufak düz yolda hafif tempolu bir yürüyüşlerde yine sindirimi rahatlatacaktır.
Sıvı tüketimi dediğimizde hep suyu aslında kastediyoruz değil mi? Bunu da altını çizelim çünkü sıvı tüketimiyle meyve suları şeklinde değil, su miktarının burada ayarlanması gerekiyor değil mi?
Evet. Tabii Ramazan'da meşrubat tüketimi de artabiliyor ama asitli ya da asitsiz ya da hazır taze sıkılmış dahi olsa çok fazla meyve suyu taraftarı değiliz. Hani sıvı olarak evet, hani su olsun çünkü diğerlerine çok çok yüksek oranda şeker var. Yüksek şeker tükettiğimizde yine bizim kan şekerimizin hızlı yükselmesine neden olacak. Yani taze sıkılmış bile önermiyoruz. Neden? En basit örneğiyle portakal suyu içilecek. Bir bardak portakal suyu en az 5-6 tane portakalı sıkıyoruz. Hiçbir şekilde lifini almıyoruz. Bir anda 5 portakalın şekeri anında kana karışıyor. Bu da tabii fazla meyve şekeri demek. Fazla meyve şekeri karaciğer yağlanmasını arttırabilir, trigliseritleri yükseltebilir. Hani günlük meyve tüketiminde aşmak istemediğimiz için meyvenin lifinden de faydalanabilmek için suyunu değil her zaman kendisinin yenilmesini istiyoruz. Günde zaten 1 ya da 2 porsiyon meyve tüketimi yeterli. Hani belki bir tanesini sahurda, bir tanesini iftarda olabilir. Salataların içerisine eklenebilir. Hani oradan hem lifini almış oluruz hem vitamin mineral almış oluruz ama zaten hazır meyve suyu ya da diğer asitli içecekler, onların kullanılması tamamen boş kalori kaynakları, hiçbir şekilde vücuda bir yararı yok. Hani şöyle diyebilirler, bunların şekersiz olan ürünler de var, işte şekersiz light gibi, ama onların da içerisinde çok yüksek oranda tatlandırıcı var ve yüksek tatlandırıcılar da bağırsak florasına zarar verebiliyor. O yüzden yoğun tatlandırıcı içeren yine hazır içeceklerin tüketilmesini istemiyoruz. Belki şöyle bir alternatif olabilir. Şekersiz komposto hoşaf yapılabilir. İçine hiç şeker koymadan belki işte tarçın, karanfil gibi yine baharatlarla lezzetlendirebiliriz. Tabii orada yine dikkat edeceğimiz konu, hani komposto hoşaf içerken suyu bir bardağa geçmesin. Taneleri de yine bir porsiyon meyveyi oluşturacak şekilde eğer olursa onda herhangi bir sıkıntı olmaz. Belki böyle bir alternatif olabilir.
Şimdi şöyle, aslında iki grup var. Bir grup Ramazan'ı kilo vermek için de burada oruç tutuluyor. Bunu da bir fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Bir grup da tam tersine ciddi anlamda kilo alabiliyor. Şimdi biz tabii burada dengeli nasıl bu süreci geçirebiliriz? Sağlıklı bir şekilde Ramazan'ı nasıl geçirebiliriz? Bu sorunun yanıtını almak istiyoruz. Bu nedenle iki şekilde hareket edenler için de riskleri söylerseniz iyi olur.
Şöyle, dediğim gibi, yani iftar ve sahurda aslında neler yediğimiz burada çok önemli. Kontrolsüz yediğimiz zaman evet, hani kilo almak kaçınılmaz olacaktır. Ama oruç tutmak bir kilo verme yöntemi midir? Yani o da evet, hani böyle bir yöntemdir demek de doğru olmayabilir. Yani burada aslında hem aslında manevi olarak kendimizi iyi hissederken maksat vücuda iyi bakmak olduğu için yine orada dengeli bir şekilde yendiğinde biraz hareket eklendi. Evet, kilo verme de görürüz. Hani bunda herhangi bir sakınca yok ama çok fazla kısıtlamak da iyi değil. Vücudun ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Şimdi Ramazan'da tatlı tüketimi de çok fazla artıyor. Bunda yani hiç tatlı yenilmesin tamamen hani yasak demek de çok doğru değil ama belki haftada bir olabilir. Bir porsiyonlar biraz daha küçülebilir. Çok böyle doyumluk değil, daha tadımlık tatlılar yapılabilir. Ağır şerbetli tatlılar yerine daha hafif sütlü tatlılar belki tercih edilebilir. Eğer o gün menüde tatlı olacaksa diğer karbonhidratları kısıtlayabiliriz. Mesela evet, bir çorba yaptık, arkasına bir ana yemek yaptık. Yanına o zaman pilav, makarna ya da pide gibi diğer karbonhidrat gruplarını tüketmeyip o zaman arkasına tatlı yenebilir. Ama o gün öğünde hem karbonhidrat hem tatlı olursa bu kilo alımı açısından ve aslında diğer vücut baktığım zaman kan değerleri vesaire açısından da çok iyi olmayacaktır. Dengeli bir şekilde gidersek dediğim gibi Ramazan'ı çok sağlıklı bir şekilde bitirebiliriz. Burada önemli olan dengelemek. Yani karbonhidrat dediğimiz grup zaten çorbalar da aslında bir karbonhidrat. Çünkü bizim çorbalarımızın içerisinde çoğunda ya un var, bulgur var, kuru baklagiller var, patates olabiliyor. Bunları içeren bir çorba olduğu için onu da biz aslında karbonhidrattan sayıyoruz. Yine pide, pilav, makarna, kuru baklagiller, bunlar da bizim için karbonhidrat kaynakları. Sadece dediğim gibi yasaklamak ya da hiç pide yemeyelim, hiç tatlı yemeyelim değil. O günlük menüde hangisi varsa, hangisini yemek istiyorsak bir tanesini seçersek daha iyi olur. Çünkü pide de bizim Ramazan ayında vazgeçilmezlerimiz arasında.
Evet, pide tüketim miktarları nasıl olmalı?
Yani şöyle, yine diğer öğünlere de bakmak gerekir. Eğer pide varsa benim genel önerim hani ikinci grup yemek olarak bir pilav, makarna bence olmamalı. Yine salata, ana yemek, çorba, hani pide olacaksa ortalama yine avuç içi kadar tüketilmesi yeterli olur.
Ve tabii oruç tutması risk teşkil eden hastalıklar, bunlardan bahsedelim. Hangileri bu grubun içine giriyor? Hangi hastalıklarda böyle bir süreç yaşanması sorun teşkil edebilir?
Şöyle, özellikle kronik rahatsızlığı olan kişilerde dikkat edilmesini istiyoruz. Diyabet hastası olanlar, özellikle insülin kullanan diyabet hastalarında uzun süre çünkü aç kalmaları da hipoglisemi dediğimiz şeker düşmeleri gözükebiliyor. O yüzden özellikle insülin kullanan diyabet hastalarının oruç tutmasını çok önermiyoruz. Böbrek rahatsızlığı olan, diyalize giren kişilerde, yoğun çoklu ilaç kullanımı olan kişilerde tabii ki oruç tutulmasını önermiyoruz. Burada mutlaka kişiler doktorlarıyla görüşmeli. İlaç kullanıyorlarsa eğer var olan hastalık doktorlar da evet uygundur diyorsa mutlaka ilaçlarda hani sahurda mı alınacak, iftarda mı alınacak, ne zaman alınacak, onların dozları konuşulmalı. Çünkü bir yerde de vücuda zarar vermemek lazım. Bize zarar verecekse ya da ilaçları düzensiz kullanmamıza neden olacaksa özellikle kronik rahatsızlığı olan hastalarımız için çok fazla önermiyoruz.
O zaman şeyden bahsedelim. Cerrahi operasyon geçirenler, özellikle obezite cerrahisi, cerrahi sonrasında ne kadar zaman sonra oruç tutabilirler?
Şöyle, ortalama ameliyat olduktan 1 yıl, 2 yıl sonrasında aslında oruç tutmaları uygun oluyor. Çünkü yeni mide ameliyatı olmuş birisi için tüm gün aç kaldıklarında iftarda özellikle tüp mide ameliyatı olan ya da diğer ameliyat olan kişilerde iştah hani evet kesiliyor. Mide hacmi çok küçülüyor ve ameliyatın ilk dönemlerinde zaten 1-2 kaşık çorbayla ya da hani bir köfteyle bile doyuyorlar. Şimdi tüm gün aç kalıp sonra üzerine sadece işte 2 kaşık çorba ya da bir köfte miktarını yedikleri zaman çok vücut için yetersiz kalacak. Yeteri oranda su içemeyecekler. Çünkü onlar daha da yavaş yavaş ve yudum yudum içiyorlar. Böylelikle hani su miktarı yatana kadar istediğimiz orana gelmeyecek. Bu da halsizlik, yorgunluk, yine vitamin mineral eksikliğine sebep olabilir. O yüzden obezite cerrahisi olan kişilerde de en azından bir yıl, 2 yıl geçtikten sonra oruç tutmalarını öneriyoruz.
Evet, düzenli ilaç kullananların da yine bu süreçte dikkatli olması gerekiyor, değil mi? Mutlaka sizlerle görüştükten sonra buna karar vermeliler.
Evet. Hı hı. Evet, doktorlarıyla görüştükten sonra eğer hani herhangi bir sağlık teşkil etmiyorsa hani ilaçları ona göre ayarlanabilir, beslenmeleri ona göre ayarlanabilir. Ama hiçbir şekilde vücudu da tehlikeye atmamak lazım.
Ve tabii uzmanlara danışmanın burada öneminden de bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle işte diyabet hastaları için söyledik. Burada hekim eşliğinde eğer bu süreci yürütürlerse çok daha iyi olabilir. Çünkü tatlı tüketimi diyoruz artıyor. Bazen bunun dozunu da ayarlayamayabiliyorlar. Bu nedenle biraz menüler üzerine de konuşalım istiyorum. Şimdi diyabet hastaları ya da hipoglisemi eğilimi olan kişiler nasıl sahuru ve iftarı geçirmeliler?
Hı hı.
Hani çok ağır seyretmiyorsa tablo tabii.
Şöyle, yani dediğim gibi aslında hipoglisemisi olan ya da diyabetli insülin kullanıyorlarsa onlara çok orucu önermiyoruz ama genel olarak hani oruç tutan herkes için, yani sağlıklı kişiler için de hani mutlaka bizim dengeli bir tabak oluşturması gerekiyor. Yani sebzeler mutlaka olmalı, sağlıklı yağlar kullanılmalı. Mesela hani zeytini sahurda çok tüketilmesini önermiyorum. Çünkü zeytin biraz daha susatabilir ama iftara bunu alabiliriz. Mesela sahurda daha tok tutacak besinler tercih edilebilir. Bu yumurta olabilir, peynir eklenebilir. Yine meyvenin bir tanesini sahura alabiliriz. Yine bol yeşillik mutlaka olmalı. Mesela sahurda çay tüketimi, kafein içeriğinin fazla olması yine vücudun su ihtiyacını arttıracaktır. O yüzden çay, kahveye de çok fazla yüklenmemekte fayda var. Belki işte tuzsuz bir ayran, kefir tercih edilebilir. Hani en azından kefir kullanılırsa bağırsak florasına da iyi gelecektir. Bu kabızlığı da önlemeye yardımcı olacaktır. Hani sahurda kahvaltı gibi olabilir. Eğer hani yemek şeklinde tercih ediyorlarsa yine çok yoğun, baharatlı, salçalı yemekler değil, daha zeytinyağlı bir yemek, çorba, yoğurt şeklinde de sahur yapılabilir. Ya da hani daha pratik, benim sahurda çok fazla iştahım olmuyor, o kadar şey yiyemiyorum diyenler varsa belki en basit böyle yulaf, yoğurt, meyve gibi bir sahur hazırlanıp hani tok tutması için yanına da bir tane haşlanmış yumurta olabilir mesela. Hani bunların hepsi bir seçenek. Önemli olan çok yoğun, baharatlı olmasın, kafein tüketimine dikkat edelim. Yani çay, bitki çayları ya da işte yeşil çay, bunların tüketimine dikkat etmek lazım. Yani çok fazla sahura koymak su ihtiyacını çünkü arttırabilir. İftarda da yine tabakta sebzelere mutlaka ağırlık verilmeli. Yani tabağın büyük bir kısmını sebze, salata, zeytinyağlar oluşturmalı. Diğer kısmı evet tahıl, protein olabilir. Burada yaparken tabii pişirme teknikleri de çok önemli. Hani bir et vesaire yapılacaksa kızartma yöntemiyle değil, daha çok ızgara ya da işte fırın, buğulama, haşlama olabilir. Tencere yemeklerini tercih edebiliriz. Hani bulgur, makarna gibi karbonhidratlar tüketilecekse onların miktarı ayarlanabilir. Mesela örnek veriyorum, yemekte bir dolma varsa yanına ekstradan tekrar bir pilav, makarna ya da börek gibi karbonhidrat koymak yerine zeytinyağlı sebzeleri arttırabiliriz. Çünkü biliyoruz ki dolmanın içerisinde pirinç, bulgur var. O yüzden bu şekilde dengeleyebiliriz. Hani miktar olarak da ortalama 3 ya da maksimum 6 kaşık kadar böyle bulgur makarna olursa, daha yoğunluk sebzeyle karınlarını doyurulursa çok daha iyi olacaktır. Ama biraz önce de söylediğim gibi eğer öğünde bir tatlı varsa o zaman o karbonhidratları kaldırabiliriz. Pişirme yöntemlerini söyledik. Dediğim gibi hani çok yoğun tuz yine yemeklerde olmasını istediğimiz bir şey değil. Hani tuzu birazcık daha azaltabiliriz ki yine susamanın biraz daha önüne geçmek adına.
Meyveleri kontrollü tüketmekte fayda var. Günde 2 porsiyon meyveyi aşmamak. Hani bunu sadece hani yemekten sonra değil, o öğündeki vitamin ve lif içeriğini arttırmak adına mesela salataların içerisine de bu meyveler eklenebilir. Hem de farklı bir lezzet olmuş olur. Bu şekilde de kullanabilirler.
Eğer dikkat edilmezse Ramazan süresince beslenme alışkanlığı ciddi anlamda değişiyor ve iftarda özellikle çok fazla dikkat edilmezse buna hangi sağlık sorunları sonrasında yaşanıyor? Bununla ilgili uyarılarınızı da alalım.
Şöyle, eğer yeterli beslenmiyorsak yorgunluk, halsizlik giderek artabiliyor. Yeterli su içmiyorsak baş ağrısı yapabiliyor. Uykuyla ilgili düzensizlikler oluşabiliyor. Biraz önce saydığımız gibi hazımsızlık, sindirimle ilgili sıkıntılar, kabızlık çok fazla gözükebiliyor. Hani bunları göz ardı edersek, aman bir şey olmaz dersek ve mesela bu kabızlık kronik kabızlığa çevirirse bağırsaklarla ilgili ciddi sıkıntılar ilerleyen zamanlarda yaratabilir. Ya da yeteri kadar su içmediğimizde yine böbreklerle ilgili belki bir sıkıntı oluşabilir. Ya aslında bunların hepsi bir denge ve kısa süreli belki bir iki gün yetersiz ya da az olduğunda problem olmayabilir ama uzun ve kronik bir hale geldiğinde bu bir alışkanlık oluştuğunda işte yetersiz su tüketimi ya da yanlış beslenme birçok hastalığa sebep olabilir. Özellikle genetik yatkınlıklarında da varsa işte bir kalple ilgili ya da şekerle ilgili, tansiyonla ilgili bir sıkıntı beslenmede bunun üzerine katlıyor. Yani o sağlıklı olmada aslında beslenme çok büyük bir ayağını oluşturuyor. Çünkü biz doğru besinleri tercih etmediğimiz zaman genetik altyapımızdaki hastalıkların öne çıkmasına maalesef sebep oluyoruz. Hani her zaman aslında şunu da söylerler. Eğer hani evet genetik belki bir silah ama tetiği çeken de biziz. O yüzden çevresel faktörlere burada dikkat etmek lazım. Bizim elimizde olan şeyleri, işte yemek yeme, su tüketimi, egzersiz gibi durumları kendimize göre mutlaka değiştirmeliyiz.
Egzersizle ilgili de söyleyecekleriniz önemli. Çünkü tabii burada beslenme modeli değişiyor dedik. Günlük rutinler de değişiyor. Egzersiz için ne söylersiniz? Ne zaman egzersizler yapılmalı?
Şöyle, hani, belki iftardan sonra ufak yürüyüşler olabilir ya da egzersizler belki daha sabah, erken saatlerde yapılabilir. Çünkü gün içerisinde çok fazla yoracak, susatacak, terletecek egzersizlerden kaçınabiliriz. O yüzden, hani, Ramazan ayında, hani, yürüyüş ve hafif tempolu egzersizler çok daha iyi olacaktır. Hem dediğim gibi bu bağırsak hazımsızlık için de ufak yürüyüşler etkili olur ama tabii buradaki en önemli şey, hani, haftada bir kere çıkalım, bir saat yürüyelim gibi değil de her gün olsun ama gerekirse 15 dakika, 20 dakika az bile olsa her gün o yürüyüşü alışkanlık haline getirdiğimizde, bir davranışa dönüştürdüğümüzde de bundan sonra hep vücut onu yapmak isteyeceği için çok daha sağlıklı olacaktır.
O zaman hareketsiz yaşam, hani hayatımızın her döneminde bunu yapmamamız gerekiyor. Hareketsiz olmaktan kaçınmamız gerekiyor. Ramazan'da da yine aynı şekilde bir rutinin uygulanması şart diyoruz o zaman, değil mi?
Evet. Evet. Yani belki basit çözümler de üretilebilir. Öncelik olarak belki arabayı daha uzağa park etme, eğer bir alışverişe gidilecekse yürüyerek gitme ya da iş yerinde merdivenleri kullanma. Hani bunlar bile bizim hareketimizi aslında arttıran çok basit şeyler. Sonrasında da evet bazen çok yorgun bile olsak eve giderken belki bir 10 dakika yolu uzatıp gittiğimizde yine bu vücut için fazladan bir artı hareket olacaktır. Ya da çıkıp bir 15 dakika yürümek hiç yoktan her zaman daha iyidir. Ve bunu yaptıkça yaptıkça davranışa dönüşüyor. O yüzden süreklilik çok önemli. Kişiler hangi egzersizi, hangi sporu seviyorsa ona yönelmeliler. Hani bu demek değil ki sadece işte spor salonuna gidelim, aletleri kullanalım değil. Çok farklı alternatifler var, çeşitler var. Artık hani her yerde de ulaşabiliyoruz hangi hareketleri nasıl yapabiliriz. Evde belki biraz esneme hareketleri yapılabilir. Mesela sabah uyandık bir 10 dakika, akşam yatarken yaptığımız 10 dakikalık esneme hareketleri bile o kas kütlesinin, bağ dokunun gelişmesini sağlayacak. Özellikle hani bu genç yaşta biz ne kadar o bağ doku ve kas kütlesini arttırırsak ilerleyen yaşlarda da o kadar rahat etmiş olacağız. Yani aslında bizim yaşlılığımıza bırakacağımız en önemli miraslardan bir tanesi sağlam bir kas kütlesi. O yüzden bunu da şimdiden yapmakta fayda var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında Ramazan ayında sağlıklı beslenmeyi konuştuk. Nasıl bir beslenme rutini oluşturmamız gerekiyor? Bu sorunun yanıtını aldık konuğumuzdan. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.